Kıyamet alametleri. Duhan. Arapçada tütmek, dumanı çıkmak manasındaki dan kökünden isim olan duhan, duman anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de iki ayette yer alan kelime, 44. surenin de adını teşkil eder. Duhan, Kur'an'da geçtiği her iki ayette de duman anlamında kullanılmıştır. Abdullah bin Abbas ve Abdullah bin Ömer radıyallahu anhum gibi bazı ashaba göre ise bu duhan, kıyametten önce dünyayı saracak olan bir dumandır. Buna göre kıyamet yaklaştığı zaman gökten yeryüzüne bir duman inecek, bütün dünyayı saracak ve 40 gün devam edecektir. Yeryüzü aşırı derecede ısınacaktır. Deccal. Deccal, ilahi dinlerde kıyamet alametlerinden sayılan ve insanları doğru yoldan saptırmaya çalışacağı kabul edilen olağanüstü güçlere sahip kişi. Deccal ne demek? Deccal sözlükte çok yalan söyleyen, göz boyayan, sahtekar anlamına gelir. Deccal kimdir? Deccal eski kaynaklarda ahir zamanda ortaya çıkıp göstereceği harikulade olaylar sayesinde bazı insanları delalete sürükleyeceğine inanılan kişi diye tarif edilir. Peki Deccal'in şekli nasıldır? Deccal kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Hazreti Peygamber'e nispet edilen rivayetlerde muhatabını aldatmak gayesiyle güzel sözler söyleyen kişi, bir kaşı ve gözü bulunmayan kötü kimse anlamındaki Mesih kelimesiyle birlikte El Mesihü't Deccal ve Mesihü't Delale şeklinde kullanılmıştır. Dabbetül Arz. Dabbe, yeme ve içmeye muhtaç olan varlıklara denir. Dabbetül Arz, yerden çıkacak canlı demektir. Kıyametin büyük alametlerinden olan Dabbetül Arz hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. O söz başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız da bu onlara insanların ayetlerimize kesin bir iman getirmemiş olduklarını söyler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Üç şey vardır ki onlar çıktığı vakit önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanmayan kimseye artık imanı da fayda vermez. Bunlar güneşin battığı yerden doğması, Deccal ve Dabbetül Arz'dır. Dabbetül Arz yerden çıkacak bir canlıdır. Ama bunun nasıl bir canlı olduğu sahih hadislerde açıklanmamıştır. Konuşarak insanları ikaz edeceği anlaşılmaktadır. Emri bil maruf ve nehy anil münkerin terk edildiği bir zamanda ortaya çıkacağı ve İslam'dan başka bütün dinlerin batıl olduğunu ilan edeceği nakledilmektedir.
Ayrıca bu hadise inkar edenlere Allah Teala'nın ölüleri nasıl dirilttiğini de açıkça göstermiş olacaktır. Güneşin batıdan doğması. Güneşin batıdan doğması kıyametin en büyük alametlerinden biridir. Gök cisimleri kainat yaratıldığı günden beri çok ince ve hassas bir nizam içinde seyirlerine devam etmektedir. Nitekim Cenab-ı Hak da şöyle buyurmaktadır. Güneş ve ay bir hesaba göredir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Güneş batıdan doğuncaya kadar kıyamet kopmaz. Güneş batıdan doğduğu zaman insanlar onu görür ve hepsi toptan iman ederler. İşte bu vakit şu ayeti kerimede bildirilen vakittir. Rabbinin bazı alametleri geldiği gün önceden inanmamış veya imanında bir hayır kazanmamış olan kimseye artık imanı bir fayda sağlamaz. Güneş batıdan doğmadan önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Aziz ve celil olan Allah gündüz günah işleyenin tövbesini kabul etmek için gece rahmet kapısını açık tutar. Gece günah işleyenin tövbesini kabul etmek için gündüz rahmet kapısını açık tutar. Bu hal güneş batıdan doğuncaya kadar böylece devam eder. Yecüc ve Mecüc. Deccal'den sonra belki de en büyük fitne Yecüc ve Mecüc fitnesidir. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde Yecüc ve Mecüc kavminden söz edilmektedir. Biri bozgunculuk yapan Yecüc ve Mecüc kavminin Zulkarneyn aleyhisselama şikayet edilmesi, onun da bu zorbaların bulunduğu yeri demir yığınlarıyla tıkayarak bir daha dışarı çıkamayacak şekilde önlerine bir set yapması hadisesidir. Diğeri ise Yecüc ve Mecüc kavminin önündeki settin açılıp her tepeden akın etmelerini bildiren şu ayeti kerimelerdir. Yecüc ve Mecüc açıldığı zaman her dere ve tepeden boşanırlar ve gerçek vaat yaklaştığında inkar edenlerin gözleri açılıp dona kalır. Eyvah bize! Bundan önce gaflet içindeydik, hem de zalimdik derler. Bu iki kabile yeryüzüne dağılacak ve bir süre yeryüzünde bozgun yapacaklardır. İsa inecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa'nın adalet sahibi olarak inmesi yakındır. O inecek, haçı kıracak, cizyeyi kaldıracak. O zaman mal o kadar çoğalacak ki kendisine verilmek istenen kimse onu kabul etmeyecek. Ümmetimden bir grup hak için muzaffer şekilde mücadeleye kıyamet gününe kadar devam edecektir. O zaman Meryem oğlu İsa da inecektir.
Ateş çıkması. Hicaz taraflarında büyük bir ateş çıkacak ve her tarafı aydınlatacaktır. Doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç yer çöküntüsü meydana gelecektir. Kıyamet alametlerinden bir kısımları böyleydi. Kıyamet alametleriyle ilgili olarak hadis kitaplarımızda pek çok rivayet ve bilgi bulunmaktadır. Ahiretle ilgili diğer konularda olduğu gibi kıyamet alametlerinin mahiyeti konusunda da gerçek bilgi sahibi Yüce Allah'tır muhakkak. Onların gerçek yüzü bilinemez. Ancak bazı yorumlar yapılabilir. Mahiyeti ise Allah'a havale edilir.